Serbest vuruş hemen kullanıldı. Özgür. Orada. Ve gol! Evet, top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Umut Öztürk golü attı. Hızlı kullanılan serbest vuruş sonrasında Umut Öztürk topu ağlara gönderdi. Orada Mehmet Ali Lokçu indirdi ceza sahası içerisine. Umut'un golüyle 1-0 önde Şanlı Spor Kulübü. Hasan maçın başından beri neredeyse hatasız oynadı. Evet, topu aldı orada. Mert aldı. Mert'in vuruşu ve gol. Durum 2-0 oldu. Mert Uslu attı golü. Sağlıkçıları oyuna çağırıyor. Tekrardan hakem. Vuruş kullanıldı. Kaleci Musa Can.
Bir daha, bir daha.
Orada bir orta daha geldi. Arkada ve top ağlarda mı? Evet, top ağlarda. Hazar attı gol. Durum 2-1. Evet. Hazar'ın golüyle durum 2-1 oldu. Akçin Spor 1, Şanlı Spor Kulübü 2.
Şimdi işaret gelecek. İşaret geldi Özgür'de. Özgür de geliyor. Özgür! Mükemmel bir gol. Şanlıspor 3-1 öne geçti. Özgür'den mükemmel gol. Özgür mükemmel vurdu topa. Özgür taraftarlarını selamladı. Şimdi yer alanına geçiyor. Durum 3-1.